Herkese merhaba arkadaşlar. Size sürprizim var. Hem de çok merak edeceğiniz bir şey. Ta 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 ta. Ben şimdi bunları atacağım. Babam yaptı bu ara. Bunu atacağım. Hangi harf çıkarsa onu yapacağım. İlk önce göstereyim. İlk önce şunları göstereyim.
Böyle harf, kelimeler var.
Dur, şu ters yaptım.
Hira her kutuyu sallayacak. Çıkan kelimeyi, harfi size söyleyecek, okuyacak.
Evet.
Hadi bakalım. Önce hangisinden başlayalım?
Ben en önce şu böyle. Abi bir tane sen at, bir tane ben atayım.
Tamam. At bakalım. Önce ben mi atayım?
Evet.
Tamam. Hem oku hem göster.
Anne, anneme bu çıktı. Annem bunu söyleyecek.
Hayır ama ben biliyorum.
Bu nerede?
Ben atacağım, sen söyleyeceksin.
Hmm.
Ne yazıyor orada?
Nane.
Bir daha okur musun? Güzel okur musun?
Nene.
Aferin. Evet. Doğru bildi. Şimdi sen at.
Şimdi ben atıyorum.
Boş. Ha şu. Şurası çıktı. Evet, göster. Aferin sana.
Am. Ne çıktı ya? Dur bakayım. Nane.
Aferin sana. Söyle, çekinme. Salla.
Reklam çıkarsa söylemiyoruz.
Evet. Hangi harf o?
Hmm, iki tane.
Aferin.
İşte anlatıyor. Anne.
Bravo. At bakalım. Yine aynı çıktı.
Ay bir daha atayım.
Salla. Evet. Hadi salla.
Ya.
Güzel salla. Göster.
An.
Bravo.
Anne.
Evet.
Ana.
Göster. Evet.
Ne.
Bravo. Hadi salla. Hangi harf o?
A. A. İki tane A çıktı şöyle.
Aferin.
Anneme üç çıkar. Bakayım anne. N.
Bravo.
Şimdi ben atıyorum arkadaşlar.
Buradakiler bitti.
Bunu söyledin.
Bir daha atıyorum.
Evet, o kalmıştı son. Göster.
Ma başka kaldı mı? Dur lan.
Ama göster.
Neydi?
Neydi bu? Bu neydi?
An Ne H A
Hı, neydi yani?
Na
Evet.
Na arkadaşlar, na. Bu kadar videolarımız.
Evet.
Şimdi kanala abone olmayı unutmayın. HiraAsel Çiçeğe gidin, orada kanal çıkıyor. Daha fazla uzatmadan görüşürüz.